Türk futbolunun en önemli rekabetlerinden biri olan Galatasaray ve Fenerbahçe arasında, yüzyıllık tarihin tozlu sayfalarından günümüzün tartışmalı kararlarına kadar her şeyi inceleyeceğiz. Aslanlar ve Kanaryalar olarak da bilinen bu iki takımı karşılaştıkları ilk günlere döneceğiz, ardından büyük tartışmalarımıza doğru yola çıkacağız: şike iddiaları, teşvik primleri ve unutulmaz federasyon kararları. Simge anlarımızı inceleyeceğiz, Kadıköy'e bayrak dikme olayı ve Sulu Derbi gerçekti. Aslan ve Kanarya'nın bitmeyen mücadelesini görerek, bu eşsiz rekabetin neye benzediğini öğreneceğiz. Tarihin başlangıcı bin dokuz yüz beş yılında geldi. O zamanlar, futbolcuları iki farklı kulüp arasında ayrılmıştı, Galatasaray ve Fenerbahçe. İlk dostluk maçı on dokuz Şubat bin dokuz yüz sekizde oynandı. Bugün bile bu tarihte oynanan ilk maçın repliği gösterilmeye devam ediyor. Ezeli rekabetimiz, daha sonraki yıllarda önemli gelişmelere ev sahipliği yaptı. bin dokuz yüz otuz bir yılında Galatasaray, Fenerbahçe'yi dört sıfır yenerek bu maça büyük önem verdi. O zamanın şampiyonu olan Fenerbahçe'nin galibiyeti kaybetmesi, tarihin bir başka yönüdür. Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki en büyük farklılık, yollarının kesiştiği noktadadır, tarihi maçlar. İşte yedi sıfır ve altı sıfır gerçekleri. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Galatasaray, Fenerbahçe'yi yedi sıfır yenerek tarihe geçti. Ama sonra bin dokuz yüz elli dokuzda Fenerbahçe bu rekoru altı sıfır olarak karşımıza çıkardı. O günden beri de rekabetin bir boyutu da bu tarihi maçı yaşamaktır. Büyük tartışmalarımızda şike iddialarıyla başlayacağız. iki bin beş yılında Galatasaray'a verilmiş bir sıfır galibiyet, daha sonra Fenerbahçe'ye dönüştü. Farklı zamanlarda Fenerbahçe'nin de taraftarlarının şike yapmakla suçlanması bir başka boyutudur. Teşvik primlerinin tartışılmasına geldiğimizde, bu da tarihin birçok yönünü açıklıyor. Ki takımı birbirine bağlayan pek çok mesele vardır, maçtan yana ve maçı bitirmek için yapılan her şey. Son olarak da Kadıköy'e bayrak dikme olayını inceleyeceğiz. Fenerbahçe taraftarı, Galatasaray'ı yenmiş oldu mu? Neydi bu tarihte yaşananlar? Ve Kanarya'nın gerisinde bırakılan aslanlar ne yaparlardı? Sizce tarihteki en büyük haksızlık hangi maçta yapıldı? Yorumlarda tartışalım. Lütfen sizler, kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla futbola ve tarihimize dair analiz için bekliyorum.